Selamünaleyküm kardeşler. Ramazan bayramınızı kutluyorum. Allahu Teala tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları kabul eylesin. Malumunuz artık Şevval ayındayız. Şevval ayında yapılması gereken müstahap ibadetlerden bir tanesi de Şevval ayında 6 gün boyunca oruç tutmaktır. Nitekim bu konuda Diyanet'te bir fetva yayınlanmıştır. Şu anda onu ekranda görüyorsunuz. Peki bu ibadeti nasıl yapabiliriz? Peş peşe 6 günde oruç tutabiliriz ve aralık vererek de 6 gün oruç tutabiliriz. Bunda hiçbir beis yoktur. Nitekim Peygamber Efendimiz kim Şevval ayında 6 gün oruç tutarsa o bütün seneyi oruç tutmuş gibi buyurmaktadır. Peki ama burada dikkat edilmesi gereken bir konu var. O da nedir? Ramazan ayından kalan kaza borcumuz varsa, yani oruç olarak ne yapmamız gerekiyor? Ayrı günlerde tutmalıyız. Hem Şevval ayındaki bu 6 gün için hem de kaza için aynı günde niyet edilmez. Yani bir amel ile iki niyet olmaz. Ona dikkat etmek zorundayız. Mesela bazen şöyle bir şey olabiliyor. Ben hem kazama niyet ediyorum hem de bu günlerin sevabını istiyorum. Hayır, böyle olmaz. Kazalar ayrı tutulmalıdır. Bu nafile oruçlara ayrı niyet edilmelidir. Yani hem kaza olan, yani farz olan bir ibadete ve nafile olan bir ibadete aynı anda niyet edilmez. Buna dikkat edelim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.